Selam gençler, Merkez Yayınları T Y T Soru Bankası'ndan sorularımız, hareket problemleri sorularımız. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdaki haritada A ile B kentleri arasındaki bir yolda trafiğin akıcı olduğu yerler mavi, trafiğin yoğun olduğu yerler kırmızı renkte gösteriliyor. Net olarak gösterilmiş ve ifade edilmiş. A kentinden yola çıkan bir otomobil trafiğin akıcı olduğu yerlerde saatte yetmiş iki kilometre, trafiğin yoğun olduğu yerlerde ise saatte on sekiz kilometre sabit hızla giderek B kentine varmıştır. Eğer yolun tamamında akıcı trafik olsaydı otomobil B kentine on beş dakika daha erken varabilecekti. Buna göre otomobilin trafiğin yoğun olduğu yerlerde geçirdiği toplam süre soruluyor bize. Şimdi akıcı trafikteki durum o zaman bizi ilgilendirmiyor. Sonuçta bizim vakit kaybımız nerede oldu? Şu kırmızı yollarda oldu. Burada vakit kaybımız olmadı. Peki kırmızı yerlere baktığımızda eğer akıcı olsaydı trafik hızı yetmiş iki, yoğun olduğu için on sekizdi. Yine burada hızı yetmiş iki, yoğun olduğu için ne yaptı? Hızını düşürdü on sekiz. Hemen burada ne yapalım? Zaman verelim. Diyelim ki bu yolda T zaman harcarsa yetmiş iki hızla, e aynı yol on sekiz hızla yetmiş iki T hız çarpı zamandan yol yetmiş iki T. Burada ne olacak? on sekizde neyi çarparsanız yetmiş ikide dört T'yi. Geldik buraya. E, yollar arasında bilgi verilmemiş. O zaman yeni bir değişken kullanacağız. Diyelim ki bu yolu yine benzer biçimde T bir saatte alırsa yol hız çarpı zamandan yetmiş iki T bir. Burada ne almak zorunda? dört T bir saatte almak zorunda ki çarpımları yolu versin. Yani yetmiş iki T biri versin. Fark on beş dakikaymış. E, burada harcanan zaman T artı T bir. Burada harcanan zaman dört T artı dört T bir. Farkı işte vakit kaybı. Yani neymiş o? on beş dakikaymış. on beş dakika diyelim ve dört T'den T'yi çıkardık. üç T, dört T birden T biri çıkardık. üç T bir, on beş dakika. Buradan T artı T bir ne çıktı? beş dakika çıktı. Bize sorulan ne? Otomobilin trafiğin yoğun olduğu yerlerde geçirdiği toplam süre dört T bu kırmızı yolda, yani yoğun trafikte, dört T bir burada. Yani bulduğumuz T artı T birin nesi oluyor? dört katı oluyor. dört çarpı beşten cevabımız yirmi bulunmuş oluyor değerli arkadaşlar. Ve diğer sorumuza bakalım. Ahmet otobüse binerek iş yerine gitmek istiyor. Ahmet'in Esenşehir durağına olan uzaklığının dört yol durağına olan uzaklığına oranı iki bölü üç. Hemen yazalım onu. Ahmet Esenşehir burada. Eğer iki x dersek Dört yola olan uzaklığı da üç x'miş. Otobüsün geldiğini gören Ahmet duraklardan hangisine doğru hareket ederse etsin saatlik hızı doksan kilometre olan otobüsle aynı anda o durakta buluştuğuna göre Ahmet'in saatteki hızı kaç kilometredir? Ahmet dört yol durağına yürüdüğünde otobüsün Esenşehir durağında durmadığı varsayılacaktır. Yani burada vakit kaybı söz konusu değil. Bu noktada bir bilgiyi hatırlayalım. Yol eşittir neydi? Hız çarpı zaman. Zaten temel bilgimiz bu ama burada daha az uyguladığınız bir olay var. Eğer o olayı çok uygularsanız soruları daha çok, daha kısa çözersiniz. O da nedir? Hızla zaman yol sabit kalmak üzere ters orantılıdır. Hız, zaman, özellikle yazayım aklınızda kalsın, ters orantılıdır. Aynı şekilde eğer hızı sabitlersek biz yol ile zaman, yol, zaman doğru orantılıdır. Bölüm durumunda oluyor çünkü. Aynı zamanda yolla hız da doğru orantılıdır eğer zamanı sabit tutarsak. Şimdi burada Ahmet'in gittiği yollar belli ise hızı da değişmediğine göre buradaki alacağı zaman iki t dersek buradaki alacağı zaman nedir? üç t'dir. O halde şu kafamızı karıştırmasın, iki x üç x'ten kurtulalım. Onu kullandık. iki t üç t yazarak. Geldik şimdi otobüsle Ahmet'in hareketlerine. Şimdi Ahmet Esenşehir durağına yürüdüğünde otobüsle aynı anda karşılaşıyorsa aynı saat aynı anda çıktıklarına göre aynı zamanda varacaklar. Biz bu zamanda da iki T demiştik. O halde Ahmet'in aldığı yol hız çarpı zamandan iki V T. Otobüsün aldığı yol hız çarpı hızı doksandı. doksan çarpı ikiydi. Bu yolları bulduk. Geldik diğer durağa harekete. Hızına V demiştik. Buraya üç T zamanda varsın demiştik yoldan. O halde Ahmet buradaki aldığı yol hız çarpı zamandan üç V T olur. Otobüste ne yapıyor? Buraya geliyor. Ahmet eğer dört yol durağına hareket ederse otobüste buraya geliş zamanı aynı. O halde doksan çarpı üç T'de neyi verecek bize? Otobüste dört yol, dört yol durağı arasındaki yolu verecek. Hemen toplayalım bakın. yüz seksen T burada yazalım. Artı iki V T üç V T beş V T eşittir neye? iki yüz yetmiş T'ye. yüz seksen T'yi attık diğer tarafa, doksan T eşittir beş V T. T'ler gitsin, doksanı beşe bölersek hızımız on sekiz kilometre olur. Yani cevabımız Denizli değerli gençler. Ve diğer sorumuz Suphi evi ile iş yeri arasındaki mesafeyi aracıyla sabit hızla iki saatte gitmektedir. Sabah saat yedide evinden çıkan Suphi yedi otuzda önemli bir dosyayı evde unuttuğunu fark etmiş ve hızını arttırarak aynı yoldan evine geri dönmüş. Dosyayı alıp durmadan dönüşteki hızıyla iş yerine saat tam dokuzda varmış. Buna göre Suphi dosyayı almak için evine geri geldiği anda saat kaçtır?
Hız problemlerinde en iyi yöntem çizmektir arkadaşlar. Muhakkak çizin ve hareketleri tek tek gerçekleştirin. Ev olsun, iş yeri burası olsun. Biz de yavaş yavaş okuyalım. Şimdi ev ile iş yeri arasındaki mesafeyi sabit hızla iki saatte gidiyor. Sabit hızı V olsun, iki saatte gittiğine göre evle iş yeri arasındaki, hatta V bir diyelim, iki V bir'dir. Yolumuz hız çarpı zamandan. Saat yedide evinden çıktı. yedi buçukta unuttu dosyayı. Burada ne oldu? Yarım saatlik bir hareketi var. Hızı neydi? V bir'de. Hemen onu yazalım. Yarım saat sıfır nokta beş çarpı V bir diyelim. Şurada gitti. Dosyayı evde unuttuğunu fark etmiş. Sonra ne yapmış? Geri dönmüş. Hızını ne yapmış? Arttırmış. E bilmiyoruz ne kadar arttırdığını. V iki diyelim. Aynı yoldan evine geri dönmüş, dosyayı almış ve dönüşteki hızıyla iş yerine tam dokuzda varmış. Şimdi burada yeni hızıyla şu yolu kaç saatte gitmiştir arkadaşlar? Saat dokuzda vardığına göre, e burada saat yedi buçuk, dokuzda vardığına göre bir buçuk saatte. bir buçuk çarpı V iki neyi yaptık biz? Şu çizdiğim çizgilerin uzunluğunu. Şimdi bu çizdiğim çizgilerin uzunluğunu diğer hıza göre yazalım. Şu uzunluk zaten belliydi. Yarım saatlik. sıfır nokta beş V bir. Bunun tamamını da baştan yazdık. iki V bir. Bu noktada ne yapıyoruz? E kendi hızıyla arttırdığı hız arasındaki ilişkiyi buluyoruz. bir buçuk V iki eşittir iki buçuk V bir. Kat genişletelim. üç V iki beş V bir. Hemen orantı mantığından V iki beş V olsun. V bir de üç V olsun. Tek değişkeni bağlamak kolaylaştırır işimizi. Şimdi sorumuza bakalım. Suphi dosyayı almak için evine geri geldiği anda saat kaçtır? O zaman biz burada yedi otuzdan yediye kadar vakti değerlendirecek. Peki ilk duruma göre hızımız V bir iken, yani üç V diye bulduğumuz daha sonradan üç V iken ne kadar zaman aldı bu? otuz dakika. Peki burada hızı V iki oldu. Hızını arttırmıştık ya. beş V dedik burada da. beş V iken kaç dakika harcar zaman, onu bulduğumuz zaman problemi bitirmiş oluruz. Ama dikkat edelim buraya. Hız artıyor, zaman ne olacak? Azalacak. Ters orantı. Dolayısıyla beş V X eşittir doksan V, V'ler gitsin. X eşittir doksan bölü beşten on sekiz olur. Saat yedi otuzdu. on sekiz dakika geçerse saat yedi kırk sekizde evine geri gelmiş Suphi dosyayı almak için. Burada şu parça parça her harekette siz yolları yazın. Bu yolları çizgi olarak görüp birbirine eşlerseniz soruyu yakalarsınız değerli gençler. E yine yeni bir anket yaparız. O anketlerin durumuna göre de sizin seçtiğiniz soruları çözeriz. Sağlıkla kalın gençler.